Öncelikle bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı, bütün Türkiye'nin tüm insanların Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Harika bir maçtı bence. Beşiktaş'ta bu sezon oynadığım en iyi ilk yarıyı oynadık diyebilirim takım olarak. E, altmış dakikaya kadar kaliteli oyun, iyi oyun. Zaten goller bulduk. Çok iyiydik. altmıştan sonra biraz düştük. Bunu geliştirmeliyiz. Bu son otuz dakikadaki biraz düşen oyunumuzu e, daha iyiye getirmeliyiz. E, ama dediğim gibi çok iyi bir maçtı. E, mutluyuz.
İki maçta iki gol kaydetti.
Last two games you scored two goals.
Kendisini ve takımın performansının da arttığını söyledi.
Your performance and team's performance is getting much better.
Şu ana kadar gösterdiği performansı nasıl değerlendiriyor bize?
So until your performance, until Burada dediğiniz gibi son e, iki haftada iki gol attım. E, takımıma destek oluyorum, takımıma yardımcı oluyorum. E, iki gol ve iki asistim var şimdiye kadar. E, özellikle son dakikada ilk maçtaki yaptığım asist de çok önemliydi. E, sadece gollerle ve asistlerle değil, rakam olarak değil, sahadaki performansımla, savaşma azmimle takıma her zaman destek olmak istiyorum. Daha iyi olacağını biliyorum. E, daha iyi gideceğiz takım olarak ve bireysel performans olarak ben.
Evet, Beşiktaş'ta on numaralar çok özeldir ve yani taraftara golcülüğüyle gelecek gibiydi ama asistleri ve koşu savunmaya yardımlarıyla da taraftarın sevgilisi oldu ve üçüncü asistine ulaştı.
In Beşiktaş, number tens are always very special, and fans. So everybody was thinking only goals, but you are running, helping to defense, and you are making assist, and the fans like it too much.
Sadece golleriyle değil, asist krallığında da mı iddialı kendisi?
And towards assists also, are you also can be the assist scorer, not only top scorer of the league? Ben takımına her zaman destek olmak isteyen bir oyuncuyum. Sadece dediğim gibi gol atarak, asistlerle değil ve geriye gelip top alarak, e, defansta takıma yardımcı olarak e, sürekli takımın önemli bir parçası olmak istiyorum. Takımın iyi bir parçası olmak istiyorum. Mutluyum çünkü e, şimdiye kadar e, iki gol, üç asistim var. Gerçekten beni bir mutlu eden bir performans. Takımım için her şeyimi zaten vereceğimi hep söylüyordum. Bunu da sahada gösteriyorum. Böyle devam edeceğini biliyorum.
Daha önce Emmen Heracles döneminde kalabilir, Alkmaar döneminde kalabilir.
Before
Sezona bu şekilde başladığı, somut olarak gol başına başladığı bir dönem
Alkmaar, all the teams, when you are there any statistics that you started the season like this, assist and goals? It can be any team, Wolfsburg, A Z Alkmaar, any team in your career.
tabii Wolfsburg da dahil.
You start like this.
Um, I don't know. Uh, I don't think so. Um, no, I don't think so. I think like.
Ee, aslında bilmiyorum, sanmıyorum. Çünkü ilk dört haftada beş gollük bir katkı verdiğim bir sezon başı oldu mu emin değilim. Ama olmadı diye düşünüyorum şu an. Sanmıyorum öyle olduğunu. Az önce söylediğim gibi tabii ki gol atmak istiyorum. Tabii ki bireysel istatistiklerimi yükseltmek istiyorum. Bu çok önemli. Ama her zaman bildiğiniz gibi takım olarak başarılı olmak önemli ve ben bunu hep dile getiriyorum ve takımın başarısı için sürekli mücadele etmek isteyen bir oyuncuyum. Takımım için olmak istiyorum orada, sahada. Ee, iyi adımlar atıyoruz, iyiye gidiyoruz. Gelişen bir performansımız var. Ama tabii ki yeterli değil. Daha da geliştirmemiz gereken çok şey var ve bu da iyiye doğru gidecek daha çok.
Teşekkür ederiz.
Thank you.
Teşekkürler.
Yerden.
Görüşürüz.